Açların Gözbebekleri. Değil birkaç, değil beş on, otuz milyon aç bizim. Onlar bizim, biz onların. Dalgalar denizin, deniz dalgaların. Değil birkaç, değil beş on, otuz milyon, otuz milyon. Açlar dizilmiş açlar. Ne erkek, ne kadın, ne oğlan, ne kız. Sıska, cılız. Eğri büğrü dallarıyla eğri büğrü ağaçlar. Ne erkek, ne kadın, ne oğlan, ne kız. Açlar dizilmiş, açlar. Bunlar yürüyen parçaları okurak toprakların. Kimi kemik dizlerine vurarak yuvarlak bir karın taşıyor. Kimi deri, deri. Yalnız yaşıyor gözleri. Uzaktan simsiyah sivriliği, nokta nokta uzayıp damara batan kocaman balı bir nalın çivisi gibi deli göz bebekleri, göz bebekleri. Hele bunlar, hele bunlarda öyle bir ağrı var ki, bunlar öyle bakarlar ki, ağrımız büyük, büyük. Fakat artık imanımıza inemez tokat. Demirleşti bağrımız. Çünkü ağrımız otuz milyon deli göz bebekleri, göz bebekleri. Ey beni ağzı açık dinleyen adam, belki arkamdan bana, bu kalbini haykırana, kaçık diyen adam. Sen de eğer ötekiler gibi kassan, bir mana koyamazsan sözlerime, bak bari gözlerime. Bunlar deli göz bebekleri, göz bebekleri. Nazım Hikmet Ran.
Açların Gözbebekleri. Değil birkaç, değil beş on, otuz milyon aç bizim. Onlar bizim, biz onların, dalgalar denizin, deniz dalgaların. Değil birkaç, değil beş on, otuz milyon, otuz milyon. Açlar dizilmiş açlar. Ne erkek, ne kadın, ne oğlan, ne kız. Sıska cılız, eğri büğrü dallarıyla eğri büğrü ağaçlar.
Ne erkek, ne kadın, ne oğlan, ne kız. Açlar dizilmiş, açlar. Bunlar yürüyen parçaları o kurak toprakların, kimi kemik dizlerini vurarak yuvarlak bir karın taşıyor. Kimi deri deri, yalnız yaşıyor gözleri, uzaktan simsiyah sivriliği, nokta nokta uzayıp damara batan, kocaman başlı bir nalın çivisi gibi deli göz bebekleri, göz bebekleri. Hele bunlar, hele bunlarda öyle bir ağrı var ki, bunlar öyle bakarlar ki, ağrımız büyük, büyük, büyük. Fakat artık imanımıza inemez tokat, demirleşti bağrımız. Çünkü ağrımız otuz milyon. Deli göz bebekleri, göz bebekleri. Ey beni ağzı açık dinleyen adam! Belki arkamdan bana, bu kalbini haykırana, kaçık diyen adam. Sen de eğer ötekiler gibi kassan, bir mana koyamazsan sözlerime, bak bari gözlerime. Bunlar deli göz bebekleri, göz bebekleri. bin dokuz yüz yirmi iki Nazım Hikmet Ran.